Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Dersim'e geldi. Hazreti Fatma Gençlik Merkezi, Hazreti Ali Gençlik Merkezi, Ehl-i Beyt Kur'an Kursu, Hafızlık İcazet Merkezi adı altında asimilasyon merkezlerinin açılışını yaptı. Ayrıca cemevini ve oradaki yetkilerini gelene gidene kılıç dağıtmak olarak kullanan Tunceli Cemevi yönetiminde ziyaret etti. Uzun süredir Dersim'e ve Aleviliğe dair değeri olmayan, yerel halkın inanç değerleriyle oynayan, Alevilerin kutsallarını kendi inkârcı ve asimilasyoncu emellerine alet eden bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Bu gelenek de yüzyıllardır sürmektedir. Geçmişten bugüne Alevi halkını Sünnileştirme, olmadıysa Şiileştirme çabaları aralıksız çeşitli yol ve yöntemlerle sürdürüldü. Bugün de bu çabalar yoğunlaştırılmış bir şekilde devşirmelerle, parayla, mal ve makamla, gri pasaportlarla sürdürülmektedir. Bugün yerel halkın jaru diyarlarını yok sayan, Munzur'u mesire yeri yapan, kutsal dağlarımızı maden şirketlerine açan, Düzgün Baba ziyaretinde silahlarla resim çekilen bir zihniyet var karşımızda. Alevilerin vergisinden maaş alıp Alevileri yok sayan, cemevlerini inanç merkezi olarak kabul etmeyen, İslam'ı, İslamiyet'i kendi siyasi çıkarları doğrultusunda kullanan bu anlayışı reddediyoruz. Neden Munzur Üniversitesi DİYANET birimi gibi çalışıyor? Neden kentin demografik yapısıyla oynanmaya çalışılıyor? Neden Dersimli'nin inancı yok sayılıyor? Alevi köylerine cami yapan zihniyet, Dersimlerin çocuklarını imam hatiplere mecbur bırakan zihniyet, mezar taşlarını tahrip eden yaklaşım ne zaman değişecek? Bu yol ve yöntemlerle sonuç alınamayacağı ne zaman anlaşılacak? Seyit Nesimi, Hallacı Mansur, Pir Sultan, Şeyh Bedrettin, Hazreti Hüseyin vazgeçtiler mi? Barışın, kardeşliğin, sevginin yanında insan yaşamının bir hiç olduğunu göstermediler mi? Çorum, Sivas, Maraş, Dersim katliamları hangi sorunu çözdü? Alevileri reddeden, asimile etmeye çalışan anlayışlar çözüm üretemezler. Eşit yurttaşlığı geliştirmeyen hiçbir hükümet ülkeye hizmet edemez. Olsa olsa belli bir kesime hizmeti esas alarak zıtlıklarla ülkeyi bölerek geriye götürür.